Çocukluğuma dönmeyi çok isterdim. Selçuklu Belediyesi KOP Çocuk Kütüphanesi ile birlikte çocuklarımızın yarınlarını bilgili, neşeli ve eğlenceli hale getiriyor.
Merhaba, benim adım Duru. Genellikle arkadaşlarım bana Elif der ama annem bana Duru diyor. Ben arkadaşlarımla oynamayı seviyorum, kitap okumayı seviyorum. Genellikle en çok ödev yapmayı seviyorum. O yüzden bu kütüphaneye geldik. Arkadaşlarımla, öğretmenimle geldik. O yüzden ben burayı çok sevdim. Burası oyuncaklarla dolu, çok güzel bir yer. Kukla oynadık, raflara çıktık, kitaplar okuduk. Sonra buraya geçtik. Şimdi şarkılarla oynayacağız. Başkan amcama teşekkür ederim.
İsmim Beren, soyadım Dağlı. Yani geldiğimde başta o kadar eğlence, eğlenceliydi ki vallahi çok çok eğlenceli ve kuklalar falan vardı. Eğlendim. Böyle ilk önce geldik, böyle çadırlarda falan durduk, kitaplar okuduk. Sonra böyle kuklalara geçtik, orada oynadık, oyunlar oynadık falan. Kutu oyunları, onları oynadık. Yani düşündüğümden daha çok eğlendim. Ahmet amcaya teşekkür ederim.
Burada gelen çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığını renkli, eğlenceli bir ortam içerisinde onlara en cazip hale getirmeye çalışıyoruz. Kitabın ne kadar eğitici, öğretici olduğunu ve yeni nesil kitapların onlara neleri daha güzel öğretebildiğini onlara vermeye, sunmaya çalışıyoruz. Onlarla da iletişimimiz hakeza oyun anında olabiliyor, kuklayla, hikayeyle olabiliyor. Bu şekilde müzik etkinliğimizle beraber devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Kendilerini öncelikle çok mutlu hissediyorlar. Giderken tekrar geleceklerini, ailelerine aktaracaklarını, aileleriyle tekrar gelebileceklerini, bunun bilgisini edinip o şekilde gidiyorlar.